Uhu, vallahi iyi ki varsınız ya. Varlığınıza şükran. Ben nasıl bu kadar şanslı oldum? Gerçekten. Bugün yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi birdeyiz hali hazırda. Bitmeyen bir iki bin yirmi bir yılı. Bundan daha iyi nasıl olur? Sizi bilmem de benim iki bin yirmi birin bu son zamanları birazcık yoğun geçti. Evet, aynı zamanda kaydımıza başlıyoruz. Bugün yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi bir günlerden salı. Ve arkadaşlar e, bu iki bin yirmi birin son günleri bende biraz çok uzun geçti. Gerçekten arka arkaya yoğun şeyler oldu. Pek çok şey oldu. Bir sürü şey oldu. <laughs> En sonda bu Covid konusu hiç bu kadar çok yakınımıza gelmemişti gerçekten. Burada bizim alıp kabul etmediğimiz, kendimin, e, ailemin alıp kabul etmediğimiz, fark etmediğimiz, izin vermediğimiz bize hangi hediyeler var diyorum. Ve gerçekten de e, hepinizin varlığınıza şükran duyuyorum. Nasıl bu kadar şanslı oldum? İyi ki varsınız. Bir şeyleri birlikte yaratmak, birlikte fark etmek, onları birlikte değiştirip dönüştürmek çok büyük bir hediye, çok büyük bir sihir. Hadi hep birlikte bütün Covid hastaları için şu anda, tüm Türkiye'deki, tüm İstanbul'daki, tüm dünyadaki hepsine bir yedi yapıp sihir olalım mı? Ve hepimiz kendi e, şifamızı, kendimize o şifayı alıp gerçekten de e, başka herkese de nasıl bir şifa olacaklarına dair bir ilham olsaydık bu neye benzerdi? Çünkü herkes kendisinin şifacısı aslında. Başkalarını şifalandırdığımız her noktayı, her anıyla, tüm zaman alan boyut ve realitelerde kendimizi hasta edip başkalarını nerede şifalandırıyorsak hepsini açığa çıkarıp, görünür kılıp, bildirip, duyurup, feshedip, iptal edip, Godzilyon kez yıkıp yaratımlarını tümüyle iptal edelim mi? Evet. Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, All Nine, Shorts, Boys and Beyonds. Şimdi tüm İstanbul'daki, tüm Türkiye'deki, tüm dünyadaki Covid hastaları için ve tüm hastalar için şifa olsunlar kendilerine diye bir şifa hediyesi olması için, onlara kolaylık, neşe ve ihtişamla sağlıklarına kavuşmaları için bir yedi olalım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, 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 yedi. Uh, teşekkür ederim. Bundan daha iyi nasıl olur? Gerçekten e, humanoidlerin Covid olması sadece başkasını şifalandırmak e, ayrıcalığıyla oluyor. Ve gerçekten de kendi şifacımız olmayı seçseydik, önce kendimizi şifalandırsaydık, bu ne yaratırdı gerçekten, bu neye benzerdi? Ortaya çıkan ne varsa ve tüm zaman alan boyut ve realitelerde bedenimizin başka şeyleri ve başkalarını şifalandırmak için ölüm fermanını verdiğimiz her noktayı, her anıyla yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys and beyonds ve bununla ilgili tüm akitleri, ahitleri, antları, bağlılık yeminlerini, kan yeminlerini ve bildiğimiz, bilmediğimiz, algıladığımız, algılamadığımız, farkındalığımıza giren, girmeyen tüm gizli ajandaları ve tüm her şeyi açığa çıkarıp, görünür kılıp, bildirip, duyurup, feshedip, iptal edip, godzilyon kez yıkıp yaratımlarını tümüyle iptal edelim mi? Evet. Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys and beyonds. Bu Access Consciousness'ın temizleme cümlesidir. The access consciousness nokta com, The Clearing Statement'ta bulabilirsiniz. Bu tuhaf cümle e, İngilizce kullanılıyor ve bu bizim sihirli değneğimiz. Her yerde bilincin e, işlemesi için bir alan açıyor. Bilinç dışı ve bilinç karşıtlığını, zihnin kısıtlamalarını ortadan kaldırıp e, bilinç dışı ve bilinç karşıtlığının açtığı alana bilinci davet edecek bir davetiyemiz. Bundan daha iyi nasıl olur? Gerçekten de e, şu Covid ilk çıktığından beri yaşadığım panik, yaşadığım üzüntü, yaşadığım acı, ızdırap, çok yakın bir e, dostumuzun vefat haberini öğrendik. iki üç gün oldu. Allah rahmet eylesin. Benim de kendimin olsun, oğlumun da kızımın da üzerinde hakkı vardır. Matematik öğretmenimiz. Ee, Ömer hocamız bizim. Çok çok kıymetli, çok sevdiğimiz. Onun e, Covid olması mümkün olacak bir şey değil. Covid'den kaybettik. Ee, öyle bir şey ki gerçekten herkesin seçimini onurlandırmak elbette en büyük mutluluk. İlişkilerde onurlandırmadan bahsettik. E, dün de ondan bahsettik. Ancak biz gerçekten nasıl ilham olabiliriz bir başkalarına kendi seçimlerimizle? Gerçekten şu Covid deliliğini şu realitede tutan tüm aptallığa da bir ölüm enerjisi olabilir miyiz? Aptallığı öldürmek için dokuz yapalım mı? Ve beş dokuz on bir yapalım mı? beş dokuz on bir, beş dokuz on bir, beş dokuz on bir, beş dokuz on bir, on dört, on beş, on sekiz, on dokuz, yirmi, on dört, on beş, on sekiz, on dokuz, yirmi. Uh, sağ olun. Ya Meral Hanım gerçekten de çok e, can acıtan bir şey.
Ben çok iyi biliyorum, hiç şüphesiz Covid'den ölmeyi seçen bir kişi öncelikle ölmeyi seçtiği için ölüyor. Ve bu herkes için geçerli. Gerçekten ölüm bir seçim. Ancak gerçekten aptallık olan kısmı işin e, canlanıp yaşamayı seçmek varken, böyle bir imkan her zaman için varken kendimizi öldürmeyi seçmek, burada bu realitenin bokluğunun, manipülasyonunun olduğu aptallığı, bu realitenin bokluğu yüzünden kendimizi öldürdüğümüz her noktayı her anıyla yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys and beyonds. Evet, çok değişti her şey. Hiçbir şey artık eskisi gibi değil. Bu pandemi döneminde, bu kapanma dönemlerinde, bu ayrım döneminde gerçekten bize nasıl bir hediyesi var ki biz birliğin alanını daha fazla algılayıp daha fazla seçebilelim. Gerçekten yaşamımızda her şey göründüğünün tersi, hiçbir şey göründüğünün tersi değil. Ne kadar kullanıyoruz? Ne kadar e, bir şey bizi yere seriyor gibi göründüğünde, aslında yere seremediğinde ne kadar bize can veriyor, daha fazla can katıyor. Ve gerçekten de şimdi başka neler mümkün? Bu farkındalık ne yaratır? Her an olduğumuz farkındalığın şükranla kutlasaydık, onu onurlandırsaydık, bu farkındalığın hediyesini daha fazla talep etseydik, bu neye benzerdi, bu ne yaratırdı? Evet. Ortaya çıkan ne varsa hepsini yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys and beyonds. Gerçekten şimdi başka neler mümkün? Evet. Onurlandırmak, seçimleri onurlandırmakla ilgili. Gerçekten her seçim, biliyor musunuz? Siz onurlandırmayı seçtiğinizde, siz kendinizi seçtiğinizde, siz tek bir bakış açınızdan özgürleşmeyi seçtiğinizde üç yüz elli bin kişi değişip dönüşüyor. Siz tek bir bakış açınızdan vazgeçtiğinizde, ondan özgürleşip artık o bakış açısının kısıtlamasını kendi yaşamınızda gerçekleştirmediğinizde üç yüz elli bin kişiye hediye oluyorsunuz. O üç yüz elli bin kişi kendi bakış açılarından özgürleşiyor. Bu nasıl bir hediye? O zaman gerçekten her şey göründüğünün tersi, hiçbir şey göründüğünün tersi değil diye bakacak olursak, gerçekten Covid'in şu anda yeryüzünde olduğu hediyeye, bizim seçimimize, Covid'i yaşamımızda ortaya çıkarma seçimimize bunu onurlandırsaydık ve ölmeyi seçenler dahil olmak üzere Covid'in olduğu hediyeye bir onurlandırmayı seçer miydik? Onu tükaka yapıp, reddedip, itip yaşamımızın baş tacı haline getirmek yerine gerçekten bu seçimi onurlandırıp, onurlandırıp bu farkındalık ne yaratır diye artık başka bir şeyi seçebilecek olsaydık hayatımızda, artık yaşamayı seçecek olsaydık ve bir başkalarına da gerçekten yaşamayı seçerek ilham olsaydık, bu neye benzerdi? Bu ne yaratırdı? Bununla ilgili toplam netliğe ve kolaylığa sahip olmamıza izin vermeyen ne varsa hepsini de yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Evet. Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys and beyonds. Hadi şimdi bugün onurlandırmanın enerjisiyle şu anda hiç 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 zihnimize, aklımıza gelmeyen, hayal bile edemeyeceğimiz, farkındalığımıza bile girmeyen, bildiğimiz, bilmediğimiz, algıladığımız, algılamadığımız hangi seçimleri, bugüne kadar yargıladığımız neleri onurlandırabiliriz ki? Bu onurlandırma sadece bizim hayatlarımızda değil, o üç yüz elli bin kişinin, her birimizin üç yüz elli biner kişinin yaşamlarında farklı bir seçimi açığa çıkarsın ve bu onurlandırma bugüne kadar en çılgın hayallerimizle bile fark etmeyeceğimiz bir değişim dönüşümün, bir servetin, bir bolluğun, bereketin, sağlığın kapısını açsın bize. Hadi tüm zaman alan boyut ve realitelerde olduğumuz onurlandırmanın enerjisini şu ana ve buraya davet edelim mi? İndirin bariyerleri, indirin, indirin, indirin duvarları, indirin. İndirin, indirin, indirin. Magmaya kadar, yeryüzünün çekirdeğine kadar. Ve yeryüzü, benim indiremediğim bariyerlerimi ve duvarlarımı lütfen sen eritir misin? Teşekkür ederim. Sana bu sorumluluğu yükleyebilir miyim? Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys and beyonds. Ve genişleyin, genişleyin, genişleyin. Bulunduğunuz odanın sekiz köşesini kaplayın. Genişleyin, genişleyin, genişleyin. Bulunduğunuz şehri kaplayın. Genişleyin, genişleyin, genişleyin. Bulunduğunuz ülkeyi kaplayın. Genişleyin, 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 genişleyin. Bulunduğunuz kıtayı kaplayın. Genişleyin, genişleyin, genişleyin. Tüm yeryüzünü kaplayın. Genişleyin, genişleyin, genişleyin. Evrenden büyük olun. Ta ki yaratımın kaynağıyla bu realitede yarattığınız gerçeklik arasında burayı beslemeyen tek bir molekül kalmayıncaya kadar genişler misiniz lütfen? Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys and beyonds.
Oh! Bundan daha iyi nasıl olur? Ve şimdi tüm zaman alan boyut ve realitelerde olduğunuz kudretin, olduğunuz gücün, farkındalığın, yaratıcılığın, paranın, servetin, bolluğun, bereketin, kolaylığın, neşenin, ihtişamın, olduğunuz her şeyin enerjilerini şu ana ve buraya çeker misiniz? Ve her şeyi onurlandırır mısınız? Olduğunuz her şeyi hiç ayırmadan. Ve gerçekten değişim dönüşüm için, kolaylık için, neşe için, ihtişam için birbirinize bir yedi yapar mısınız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, yedi. Ve bu sihirle olduğunuz sihri de buraya davet eder misiniz? Tüm zaman alan boyut ve realitelerde. Ve şimdi bu enerji topuyla gerçekten olduğunuz tüm her şeye, tüm seçimlere ve herkesin ve her şeyin olduğu her şeye, seçtiğiniz ve seçmediğiniz tüm olasılıklara şükran duyar mısınız? Ve sizin seçim yapma kudretinize, seçim yapma imkanınıza, seçim yapmanızın olduğu mümkünlüğe şükran duyar mısınız ve seçer misiniz? Kolaylığı, neşeyi, ihtişamı, gerçekten kendinizin muhteşemliğini kucaklamayı, gerçekten kendinizin en çılgın hayallerinizin ötesinde en şahane versiyonuna kendinizi kolaylıkla, neşeyle ve ihtişamla dönüştürmeyi seçer misiniz? Ve şimdi olduğunuz bu muhteşemliği kucaklamak üzere sevgili enerji topum, gerçekten seninle en çılgın hayallerimizin ötesinde hangi muhteşemliği kucaklayabiliriz? Bugün seninle hiç düşünmediğimiz, asla bizim düşündüğümüz şekilde ortaya çıkmaz hangi mucizelere, hangi sihirlere kapı açabiliriz? Ve bugün gerçekten olduğumuz sihir olarak, olduğumuz onurlandırmayla hangi mucizeleri yaratabiliriz? Ve neyin imkansız olduğuna karar verdik ki eğer sonsuz olasılıklara izin verseydik bizim için en çılgın hayallerimizin ötesinde muhteşem ve muazzam bir geleceği alan hızıyla şu anda yaratırdı. Ve biz neye gönüllü değiliz ki eğer gönüllü olsaydık her şey bir anda toplam kolaylıkla, neşeyle ve ihtişamla değişirdi. Sevgili enerji topu, şimdi tüm evrenin her köşesinde bedenli ve bedensiz tüm enerjileri içine çeker misin? Sana ben de çekiyorum ve bedenlilerin arkalarından alıp önlerinden çeker misin?
Ve şimdi birer damlasını herkese ve her şeye gelip bizi bulmaları için dağıtır mısın ve gelip bizi bulduklarında enerjiyi eşitleyip onları arada bir akış sağlayıp onların bizi, bizim onları tanımamızı sağlar mısın? Sana bu sorumluluğu yükleyebilir miyim? Teşekkür ederim. Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys and beyonds. İyi ki varsınız. Sizlerle kendimin daha iyi bir versiyonunu yarattığımı fark ediyorum. Her gün bir daha fark ediyorum. Bana olduğunuz katkıya, hediyeye şükran duyuyorum. Gerçekten olduğunuz her şeye minnettarım. İyi ki varsınız. Yarın sabah tekrar buluşuncaya kadar hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.